Kalimera Şimdi güzel bir okuma parçasıyla devam edelim. Üç kişi var. Adonis, Maria ve Baba. Bakalım ne hakkında konuşuyorlar. Kitaxa Maria, Positan o ke iaya Bak Maria, dede ve büyük anne gençliklerinde nasıllardı ya da nasıllarmış. Pos nasıl? Maria cevap veriyor. O papous itan leventis ke iaya orei gineka. Dede, delikanlı ve büyük anne güzel kadın. Yani güzel kadınmış ya da güzel kadındı diye de çevirebilirsiniz. Adonis cevap veriyor. Burada şu Antonis ismine cevap şey verelim. Çok böyle vurgulu Antonis değil de Adonis. Buradaki ni yine çok e, yok gibi Adonis. και καλή μαγείρισα. Δε ή ασχε μαγείρισα. Και μετά μπα σε δύο. Τα πήκε για αυτήν εδώ τη φωτογραφία που μαζεύουν Έλληνε. Η φωτογραφία, η αντί φωτογραφία, φωτογραφία. Μπορείτε και φωτογραφία. Γιορ και που μαζεύουν Έλληνε. Έλληνε μαζεύουν. Zeytin topluyorlar. Έλια, zeytin çuğul halde burada. yani bir sürü zeytin topladıkları için mazevo toplamak devam edelim Bolso neyi fenon de da artık şaşırıyor ne kadar genç görünüyorlar burada posoyu pos olarak yazmıyoruz çünkü neye ile birlikte gidiyor zarf durumunda o papuş zulle ve aptoproyi ostavradi Dede Sabahtan akşama kadar çalışıyordu. Vurlevi. Ergazotan kestisikodomiz. Etsiden yine. Kestis ikodomes inşaatlarda da çalışıyordu. Etsiden yine. Öyle değil mi? Bir şey söylediniz. Daha sonra öyle değil mi? Böyle değil mi anlamında derken etsiden yine. Kalıbını daha çok kullanacaksınız. Ve veya tabii ki o kalitede o köyün en iyi inşaatçısıydı, inşaat yapıcısıydı. Toproje dolu ve stisykodomes sabah inşaatlarda çalışıyordu. Keda apoy keda apoylama da ve ölden sonralarda stariyes sta xorafia, xorafia tarlalarda sta dediği için nötür çoğuda dikkat dişi değil. Ariyes artık bu da dinlenme, istirahat anlamında. Öğleden sonraları da tarlalarda dinleniyormuş. Şimdi Andonis devam ediyor. İkodomos ke agrotis lipon. İkodomos inşaat çalışanı, inşaat işçisi ve agrotis çiftçi öyleyse. Kurazotan poli çok yoruluyordu. Yedi, iki megali koyeni ya, ben de pedi Çünkü büyük ailesi vardı, beş çocuğu, büyük bir aileden bahsediyor. Aftos edo, papu, piyosine, buradaki diplaston ton papu, dedenin yanındaki, artık dibindeki bahsediyor. Kim, piyosine kimdir? Ben onu tanımıyor musun? Enilden bahsediyor şimdi yine. Yine o Theos, o Nikos. Niko amca. O tanıtan fititistiz nomikis. Hukuk öğrencisiyken. Burada fititis artık e, hukuk üniversiteden bahsettiği için fititis yazıyoruz. O dikigoros mu opos eyleye opopos. Avukatım. Dedenin söylediği gibi o dikigoros mu avukatım. Dikigoros, avukat. Eril ve dişildi. aynı kullanılıyor. Adoni, burada sesleniyor. Seslenme hitap olduğu için sonundaki sigma düşüyor da hatırlayalım. Ves ke ton ton yorgo, ton trapeziko. Yorgo amcayı da gör. Din imera bu eperne top tihio tu ikonomologo. İktisat belgesini alırken, yani iktisat diplomasını alırken aldığı gün anlamında. aftosedo buradaki kim? O Adelfos tu papu. Dedenin erkek kardeşi. O Adelfos. O tanıtan Neos. Gençken. Tote pozuleve servitorus se estiatorio. Restoranda garson olarak Çalışırken, tote, bu ve o zaman ki çalışıyordu. Ekin'i fotoğrafıya fennete poli palia. O fotoğraf çok eski gözüküyor. Diskolevome na anagnoriso, diskolevome na zorlanmak. Bir şeyi yapmakta zorlanmak. Anagnoriso tanımak. Anagnorizo fiili. Anagnoriso burada. Neyde zorlanıyormuş? Ta prosopa. Ta prosopa. Yüzleri seçmekte, yüzleri tanımakta zorlanıyorum. Yine pediya. Bu piyenun skoluyo. Okula giden çocuklar. Yanado. Bakayım. Bu ifade de çok kullanılır. Bakayım. Göreyim. Şimdi fotoğrafa bakacak. O yüzden diyor yanado. bakayım. Bakayım. Nomizoti anagnorisa ton Baba. Sanırım babayı tanıdım. Anaknori ile anaknorisa. Yine etiyetik ile kullanıldı. Ne? Şimdi baba cevap veriyor Pateras. Ne? Egoi mi? Evet benim. Otanimum. Stin triti dimotiku. İlkokul üçüncü sınıfta iken. Otan imun. Burada imun. imenin geçmiş hali. Aristos hali. Aftosteksia yine oksadelfos mu? Onikos. Bu sağdaki kuzenim Niko. Bu itan Taydromikos Epailos. Ki o postane çalışanı, memuru Epailos memur. Antonis konuşuyor. Ke kinose ki Aristera. O soldaki kim? Pateras cevap veriyor yine. Enas kalosmofilos. Benim iyi bir arkadaşım. Enas kalosmofilos. İmaste simatites, kesto, gimnasio. To gimnasio, ortaokul. Ortaokulda e, aynı sınıftaydık. Simatitis, sınıf arkadaşı. İmaste simatites, kesto, gimnasio. Ortaokulda da sınıf arkadaşıydık. Aristos simatitis, çok iyi öğrenci. Yani burada tekrardan itan yazmaya gerek yok. Tora yine arhitektonas şimdi mimar stelehos mias megalis eterias. Büyük bir şirketin üst düzey yöneticisi. Lipon αυτά για σήμερα. Τα λέμε